Sen bir köpeği alırsın. Kafese koyarsın. Bizle beraber Muğla'ya gelirsin. Muğla'da köpeklerini indirirsin. Barınakta yerini de görürsün.
Ha, öyle yapın ya. Hadi şey, bak bir sürü işimiz gücümüz şeyimiz var.
Aynen, kapıyı açmayalım şimdi.
O zaman siz girin de.
Ona ben ayarlarım. Besliyorsun sen kardeşim.
Abi bir şey yok ki, normal saldırmıyor.
Ya bunlar saldırgan değil ya. Mı kilitli
Valla oynar mı, açılır mı?
Vallahi hani zorlanır mı bilmiyorum.
Kapıdaki sen gelirken getir, sen geleceksin ya. Hepsini dönerken getirirsin.
Buna su koysak iyi olurdu ya.
Alacağım hadi.
Kap var bende de içeride.
Alalım.
Bunlar nereye gidecek abi şimdi? Kim gidecek sizden? Hayır, kendisi teslim edecek.
Sen mi yerini de
Nereye Muğla'ya?
Hayvan barınağı nerede abi?
Ben bunu atmıyoruz, bir şey yapacağız da.
Abi yukarı kaldır.
Tamam. Abi sen geçersin, gideceğiz oraya. Sen kendin geçtin.
Evet.
Burada
Boş ver. Ben bunu kilitleyeyim abi.
Akrep.
Akrep.
Beyaz o.
Deri.
Deri. İsimlerini söyleyelim de o şekilde seçsin.
Bundan fazla gitmiyor. Şöyle.
O bölgeye her zaman ben gidiyorum. O zaman orada hiçbir köpek yoktu önceleri. Hani ben hep yapıyorum, okumayı ben yapıyorum. Köpek yoktu.
Ben bahçe kapısından girdim. Asma kilit vardı ama asma kilit açıktı. Girdim ben büyük kapıdan, bahçe kapısından. Eve 5 metre kalarak, yani biz eve bir haber vermemiz gerekiyor. 5 metre kalarak ev sahibi diye ünledim. O sırada onlar balkondaymış köpekler, 2 tane. Hemen fırladılar üzerime. Yani hemen saldırdılar. 2 tane birden. Yani ısırdılar, ısırdılar. Isırdı, böyle kafasını salladı, parçaladı burayı. Ya insanlık değil bu ya. Bu var ya, vahşet ya. Ya ona bir çocuk girse girebilir, kapı açık. Yani beni öldürdüler bunlar dedim ya.